Son zamanlarda bu kanalda Banten'den çok çok kez bahsediyoruz. Çünkü Banten benim bayağı hayatımda şu anda. Omniverse aktif olarak izliyorum ve sürekli Banten figürleri topluyorum. Bu videoyu çok fazla uzun tutmamaya çalışacağım. Elimde sevinebileceğiniz bazı haberler var. Onlardan bahsedeceğim sonrasında da gideceğim. Videolar için biraz desteğinize ihtiyacım var. O yüzden like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu gerçekten çok önemli. Yapanlara teşekkür ediyorum. Hazırsanız başlayabiliriz. Dostlar YouTube'da The Ink Tank adında bir kanal var. Bu kanal fan yapımı bir benten serisi üretiyor. Serinin ismi 5 yıl sonra. Adından da anlayacağınız üzere 5 yıl sonra geçiyor. Peki neyden 5 yıl sonra geçiyor derseniz? Araştırdığım kadarıyla bu seri Benten Omniverse'de yaşanan olaylardan 5 yıl sonra geçiyormuş. Benten Omniverse'ün finalinde ne oldu ben bilmiyorum. Seriyi sonuna kadar bitirmediğim için çok fazla bilgiye sahip değilim. Lütfen bana yorumlarda spoiler vermeyin dostlar. Her neyse işte bu seri Benten Omniverse'den 5 yıl sonra geçiyormuş. Aynı zamanda bu seri içerisinde hem Benten hem de Danny Phantom evrenleri birleştiriliyormuş. Fan yapımı bu diziden bahsetmemiz çok önemli dostlar çünkü zaten haberimiz buradan geliyor. Bu seri galiba şu anda 12. bölümde ve yurt dışındaki insanlar tarafından sevilerek takip ediliyor. Maalesef benim bugüne kadar haberim olmamıştı ancak ortaya bazı haberler çıktı ve onlarla beraber herkesin haberi oldu bence. Dostlar dizinin ilerleyen bölümlerinde Benten paralel evrenlerin sınırlarını daha çok keşfedecekmiş. Zaten Benten Omniverse paralel evrenleri işlemekteydi. Galiba bu seride onu yapmaya devam ediyor. Artık fan yapımı bu seri ne kadar seviliyorsa, Benten hayranları tarafından ne kadar benimsendiyse, bu orijinal Benten kadrosunun dahi dikkatini çekmiş olmalı. Dizinin ilerleyen bölümleri Benten adına daha önemli olacakmış. Ve İngilizce halinde Benten'i orijinal olarak seslendiren Yuri abimiz de diziye katılmaya karar vermiş. Evet, baya baya Bentel'i bütün serilerde seslendirmiş olan Yuri şu anda bu dizinin kadrosunda. İlerleyen zamanlarda yayınlanacak olan bir bölümdeki kendisinin sesini duyacağız ve kendisi Alien X'i seslendirecekmiş. Bu abimiz hem Benton için hem de Spider-Man için çok önemli bu arada. Çünkü aynı zamanda kendisi İmson yakın Spider-Man'i de seslendiriyor. Yani ismin ne kadar büyük bir isim olduğunu buradan anlamanız gerekiyor. Hem Benten için çok önemli hem de Spider-Man için çok önemli ve adam sağ olsun fan dizisinde yer almayı seslendirme yapmayı kabul etmiş. Peki bitti mi derseniz? Hayır dostlar bitmedi. Aynı zamanda zaman ben Benten'in live action filminde oynamış olan, yani Benten zamanı karşıda yer almış olan, başrol olmuş olan Graham Phillips de ilerleyen bölümlerde Benten'i seslendirecekmiş. Adamlar hem orijinal seslendirmeni hem de live action'larda Benten'i canlandıran adamı getirmişler. Diziyi daha önce izlememiştim ama galiba bu olaylardan sonra bakmam gerekecek. Ama öncesinde Omniverse'ü bitirmem gerekiyor. Çünkü dizi Omniverse'den 5 yıl sonra Benten'in yetişkin haline geçmekteymiş. 20'li yaşlara gelmiş olan Benten'in daha fazla sorumluluğu varmış. Zaten konusu da ilgi çekici ve bu kadar tanıdık isim varsa bence mutlaka bir bakılmalı. Tüm bunların yanında bu haber o kadar önemli ki aslında, Benten'i seslendiren Yuri isimli abimizin hala daha Benten'e ne kadar yakın olduğunu gösteriyor bu. Adam fan yapımı bir projede bile Benten'i seslendirmeye devam edebiliyor. Bu da demek oluyor ki ilerleyen zamanlarda Benten resmi olarak geri dönerse bu adam da geri dönecektir. Yeter ki Cartoon Network ve Warner Bros. Benten'i geri döndürmeye okuyor olsun. Dostlar bir Benter hayranı olarak ben bayağı memnun oldum. Herkes ama herkes yani seslendirme yapan adam bile Benter'in geri dönmesini istiyor. Hadi artık Cartoon Network yap bize bir güzellik lütfen. Her neyse dostlar kısa ama öz bir video olsun istiyorum. Daha fazla haber gelirse mutlaka konuşuruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.